Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tır Simülatör on sekiz oynayacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Bir şeye başladım. Oyuna başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi daha rahat konuşabilirim. Arkadaşlar bu oyuna başladık. Bu yeni bir oyun. Yeni başladığım bir oyun. Ee, araba stop mu etti? Yo. Bassana oğlum. Araba. Arkadaşlar araba gitti. Bassana lan. Şerefsiz bir şeye takıldın değil mi? Orospu çocuğu. Neye takıldın? Sikeyim seni. Lan oğlum. En keriz şeye takıldık var ya. Devam et diyek.
Elektronik eşya, oyuncak, kırtasiye, giyim ve aksesuar, ev tekstili,
Dön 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 çabuk çabuk çabuk.
malzemeleri, hırdavat, züccaciye, parfümeri ve makyaj malzemelerinin satışına izin verilmeyecek. Amaç bir yandan salgınla mücadele ederken yoğunluğun önüne geçmek.
Abi bu kamerada çok iyi oynayamıyorum. Ha şunda iyi oynarım ya ya. elli ile gidiyor. Yükselt yükselt. Bu araba en çok yetmiş beş, yetmiş beş yapıyor. yetmiş beş yapak. Maksimumuz. Amanım. Aha. Aa, bizim adam acıkmış, bir de uykusu geliyor yavaş yavaş. Eyvah arkadaşlar. Eyvah, boku yedik. Yedik boku ya. Bak orospu çocuğuna. Siktir. Ben dümdüz gideceğim kardeş kardeş. Tutabiliyorum. Anam bas bas bas. Basıyor bir de, bu özelliği çok seviyorum. Frene bastığınız anda yavaşlıyor. Bakın yavaşladı şimdi arkadaşlar. Bakın bıraktığımda gidiyor hemen kendisi. Gördünüz mü? Aynı şey gibi hani çekersiniz de bırakırsınız ya arkadaşlar. Ama oyuncaklar gibi işte. Hmm, geldik neredeyse. Yana gelip oradan geçip oradan o yola. Sıpırsık. İyi bir tane bir şey olur. Ama geçtik artık. Otel mi lan ora? Otel mi? Vallahi girer yatarım ha.
Otelse arabayı yan yatıyorduk ya. Herhalde bu oyunda hasar yok. Ee, öbür kargo simülatörde vardı hasar. O çarp iki üç çarpınca hemen hasar alıyordu. Arkadaşlar bu teslimat biraz kısa sürdü çünkü ben yükü alıp gitmiştim. O yüzden e, özür dilerim. Yani pek şey yapmayacağım. Dert etmeyin. Ee, sonradan çekeceğim zaten. Videosu gelecek. Umarım serisi, serisi gelir zaten. Orası kesin. Seri yaparız arkadaşlar. Uykusu geliyor adamın. Sıfır açlık şu anda. Şu mobizen kalayım görün. Evet, gördüğünüz gibi sıfır açlık. Ben arkadaşlar bu oyunu telefondan oynuyorum. Yani yani çok zorlanıyorum. Ananı sikeyim, burada başka yol yok.
İçin girişler kontrollü sağlanacak.
Yan taraf nere lan?
Pazar girişi geçici olarak kapatılacak.
Şu, şunu yapıyorum ben hep. Ananı oğlum kapalı mıydı ora? Hassiktir.
İlki fiyatların
Gir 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 gir. Gir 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 gir. Oğlum yavaşla az. Ay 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 ay. Oo.
Hıyar beş liraydı bugün halde.
Ara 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 ara.
Aldığımız ürün şimdi
Şimdi ben bunu iki saat uğraşacağım park etmekte.
belli değil.
O ara.
Alacağız. Ne düşünüyorsunuz? Yani az alacağız. Yani satabilirsek evimize götüreceğiz.
Lan oğlum dursana. Mal mıdır nedir? Hop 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 hop.
Tam kapanma sürecinde muafiyet kapsamındaki çalışanların iş yerlerinden aldıkları görev belgelerinin geçerlilik süresi on iki Mayıs gece yarısına kadar uzatıldı.
Park ettik. Lan oğlum dursana.
İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine görev belgesinin süresinin uzatılması konulu bir genelge gönderdi. Kısıtlamalardan muaf olan yaklaşık dokuz buçuk milyon E-Devlet üzerinden görev belgesi aldığı hatırlatıldı.
Ulan ulan düz yap. Ya şu şeyi kapat ya.
Veya teknik aksaklık nedeniyle görev belgesi alamayanlara iş yerleri
Anasını sikeyim böyle işin.
Cuma gecesi sona erecek görev belgesi verilmişti. Bu belgelerin geçerlilik süresi on iki Mayıs Çarşamba gece yarısına kadar uzatıldı.
Ha?
Bugün
Vay be, altı bin T L verdi. beş bin veriyordu.
Çarşamba gece yarısına kadar tekrar uzatıldı. Yani internet üzerinden E-Devlet'e
Bunu tekrar oynarsam arkadaşlar bayağı param olur. Tekrar oynaya hiç basmadım. Herhalde yeniden başlatıyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Ama yazarsınız yorumlara ya. Yazmayacak kadar da adil değilsinizdir.
Tabii bu dönem
Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bot gibi bir tırımız var. Ama benim almak istediğim tırı hemen göstereyim arkadaşlar garajdan.
listeler de kullanıyor.
Şöyle
Başkentteki örnek gibi başkent Covid on dokuz korkusu nedeniyle ayda sekiz litre kolonya kullandı.
gidelim. Bunu seçek la. Ana.
Rahatsızlandı. Yapılan
seksen bin arkadaşlar. Bu tırı almak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bu tırı alabilir miyiz sizce? Bu tır Volvo arkadaşlar. Volvo çok hızlı gider arkadaşlar. Ama burada Volvo'yu yavaş yapmışlar. Hatırladığınız kadarıyla da kargo simülatörde Volvo bayağı bir hızlı gidiyordu. Ama hedefimiz bizim şu arkadaşlar. Şu tır.
Olmaması gereken
Bu Scania'yı da alabilirim. Ama yavaş kalkıyor.
Bir vatandaş haftada iki litre kolonyayı tüketti ancak o kolonyanın içinde alkol değil, gördüğünüz metil alkol vardı.
Bu değil. Bu arkadaşlar ya da şu arkadaşlar. En ucuz Mercedes'i alacağım.
Beynindeki radyolojik bulgular
Şu en ucuzu. Bundan sonraki Scania zaten.
lokasyonunu gösteriyor.
yüz yetmiş bir, yüz seksen altıda. Evet, kargo simülatörde de bu şeylerdeydi. Bu şeylerdeydi. Evet arkadaşlar, bir tane daha oynayalım isterseniz. Burada sürücüler, işler, şirketim, hediyeler.
Kullanmaya başladınız mı?
Onlar filan var.
Ne kadar kullanıyorsunuz?
İndir. Ars.
Yalnız zaten
Bu simülatör. Amına sokarım bu simülatörünü. Özür dilerim arkadaşlar. Sevmiyorum çünkü o oyunu. O oyun çok internet götürüyor arkadaşlar.
Üretim yapabilmek için metil alkol yerine
beş bin T L'lik yük yok mu?
tüketiciye daha ürünler sunuluyorsa tehlikeli ürünler çıkarılıyor.
Aa, beş bin iki yüz yine aynı yük. Hep aynı yükü götüreceğim ki bayağı öyle para biriktiriyor. Fazla da masraf çıkmıyor. Kardeş ne yapıyorsun kardeş? Ana dur.
Korona korkusu nedeniyle değil üç değil tam sekiz litre kolonyayı
Kardeş kardeş çarpayım mı sana? Kardeş. Kardeş benim içimden geçiyor, nasıl oluyor?
Bir süre sonra rahatsızlandı.
Hah, ben gidip uyuyacaktım değil mi?
Yapılan testler sonucunda hastanın vücudunda yüksek miktarda metil alkole rastlandı.
Kavatlar. Aa, yo, daha demin bu adamın uyuması gerekmiyor muydu?
Bir madde.
Ananı kim çarptık.
Bir ürünü tükettiklerinde sağlıklarını tehlikeye atmış olurlar.
Hasar aldık. Hasar aldı oğlum.
Gerekiyor. Öyle de oldu.
Tırda mı hasar alıyormuş lan?
Tedavi altında. Hayati riski bulunuyor.
Aa, kargo simülatörde de alıyor. Açın lan kapıyı. Buranın kralı geldi lan.
Ve güvenilirliğiyle ilgili
Muhtemelen az sonra bitiririm arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, oyundan nereye gittiğimizi nereden görüyoruz? E, bir de arkadaşlar haritanın öbür taraflarını neye göremiyor? Aldık mesela. Şimdi aldık mesela.
Koronavirüse yakalandı. Durum ağırlaşınca
Aldık otel, yemek yeri. Bir yerler işte. Biz bir yemek yiyelim ilk önce, bir de otelde uyuyalım.
yedi yaşındaydı, çok gençti.
Arabaya bir de mazot alacağız değil mi? Mazot azalmış bakın.
Haberi
Bu mazotu çok yakıyor. Kavat hiç gitmiyor.
hem de eğitim camiasında yol açtı.
Değiştir lan şu kamerayı.
Hayır.
Aşıların etkili bireysel olarak kişileri koruması açısından elbette çok önemli.
Amına sokarım mal. Amına Amına.
Bir de e, virüsün toplumdaki yayılımını kesebilmek için çok önemli.
Bir şerefsiz kırmızıda geçti.
Baktığımız zaman dokuz
Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim.
yaptı.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.